Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi e, poğaça tarifi vereceğim. Malzemelerimiz her zamanki gibi un, beş su bardağı, iki adet yumurta, sarısı ve beyazı ayrı. Beyazını hamurun içine atacağız, sarısını üzerine süreceğiz. Bir su bardağı süt var, yarım su bardağı su var, bir çay e, bardağından biraz daha az yağ var, sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var, bir tatlı kaşığı tuzumuz var, bir pakette kuru mayamız var. Evet, şimdi yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce kanalımıza abone olur ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Hemen yapımına geçiyorum. Evet, sütümüzü, suyumuzu ilave ediyoruz. Yağımızı boşaltıyoruz. Yumurtanın beyazını, tuzumuzu ve şekerimizi, bir de mayamızı atıyoruz içerisine. Ben kuru maya kullandım. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. İkisi de oluyor sonuçta. Güzelce karıştırıyoruz. Maya eriyene kadar karıştıracağız. Evet, unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş. beş su bardağı unumuzu yavaş yavaş karıştırdık. Şimdi elimizle yoğuracağız. Yani fazladan un veyahut da su vermenize hiç gerek yok. Tam kıvamıdır bu. Hatta biraz yumuşak bir hamur olacak. Ondan sonra isterseniz keyfinize göre un verebilirsiniz. Şimdi iki dakika kadar yoğuracağım. Evet, iki dakika kadar yoğurdum. Şimdi tezgahıma alıyorum. Ve beş dakika kadar da tezgahımda yoğuracağım. beş dakika kadar yoğuruyorum. Evet, tezgahımı aldım. İyice yoğuruyorum. Sert bir şekilde beş dakika kadar yoğuracaksınız. Hafiften ele yapışıyor hamur. Yani kıvam öyle olması gerekiyor. Çok aşırı yumuşak bir hamur. Şimdi bir kasemize alıyoruz hamurumuzu. Şöyle bir beze haline getirirsek daha güzel kabaracaktır.
Bir kaseye aldıktan sonra bir e, oda sıcaklığında bir yarım saat yirmi dakika kadar dinlendiriyoruz hamurumuzu. Evet, ben şimdi dinlenmeye alacağım. Evet, kırk dakikadır bekliyor hamurumuz. Biraz işlerim vardı. kırk dakika kadar sürdü beklemesi. Şimdi hamurumuzu kabından çıkarıp tezgaha alıp biraz yoğuracağız. Tezgaha alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamurumuz oldu. kırk dakika kadar dinlendirince tabi genellikle yumuşak olur. Şimdi keseceğiz. Evet, ufak parçalar halinde kesiyoruz hamurumuzu. Şimdi bezeleyip dinlenmeye alacağız. Bir beş dakika kadar dinlenecek bezeledikten sonra. Evet, gördüğünüz gibi bezeledim hamurlarımı. Ee, bir beş dakika kadar dinlendireceğiz böyle. Ee, üzerine bir nemli bir havlu atabilirsiniz siz kurumaması için. Ben öyle yapıyorum çünkü. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı iyice dinlendirdik bir beş dakika kadar. Ee, şu an yapımına geçiyoruz. Şimdi ben e, patatesli yapacağım. İsterseniz peynirli, zeytinli, dereotlu, neyle isterseniz yapabilirsiniz. Ben şimdi patatesli yapacağım. Patateslerimi hamurların ortasına şöyle bastırıyoruz. Malzememizi tam ortasına şu şekilde koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bol malzemeli yapacağız. Pastanelerdeki gibi cimrilik yapmıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Tekrar bir tane daha basıyoruz. Operasyon tamam. Şimdi böyle yapıyoruz. Şimdi bunları e, yağlı kağıt koyduğum tepsime dizeceğim. Hepsini yapayım, dizeyim. Bundan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, güzelce ne yaptık poğaçalarımızı. Şimdi fırını e, bir on dakika kadar ben boş çalıştırdım, ısındı. Şu an kapattım. Şimdi vereceğim bu hamurları fırına. Orada sıcakta mayaya gelecek. Şimdi mayaya atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mayaya geldi hamurlarımız. Pamuk gibi kabardı. Şimdi yumurtasını sürüp fırına vereceğiz.
Evet arkadaşlar, yumurtasını sürdük. Şimdi üzerlerine haşhaş serpiyorum. Susam veyahut da çörek otu da atabilirsiniz sizler. Evet arkadaşlar, iki yüz derecede on beş ve yirmi dakika arasında şimdi fırına vereceğiz. Fırına. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar poğaçalarımızı çıkardık. Pamuk gibi yumuşacık ve bayağı da bir kabardı. Şöyle gösterelim. İçlerinde görüyorsunuz dolu dolu. Evet, e, tarifimizi ve videomuzu beğendiyseniz lütfen e, beğeni atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı olursanız seviniriz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. İyi günler.